Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir, bir un fabrikasına yazdığım programın tanıtımını yapacağım. Öncesinden e, un fabrikasının bana gönderdiği çalışmayı gösteriyorum sizlere. Bu şekilde böyle bir sayfada buğday alıyorlar arkadaşlar. Hesaplarını buraya kaydediyorlar. Buraya da un satışlarını da buraya kaydediyorlar. Böyle bir sayfaya kaydediyorlar. E, kullandıkları program bu. Bunun daha efektif hale getirilme, getirilmesi konusunda e, istekte bulundular. Şimdi benim yazdığım programı size göstermeye çalışayım. Öncelikle RODİN Un programını açıyorum. Kullanıcı adı ve şifreyle giriş yapıyorum. Program bu şekilde açılıyor. Burada un satışı, buğday alış, bul, kaydet, yazdır butonlarımız var. İşte tümünü listele, giderlere git, müşterilere git, tedarikçilere git vesaire. Şimdi un satış tıkladığım zaman buradaki listede daha önce kayıtlı olan müşterimin listesi var arkadaşlar. Burada müşteri listesi var. Eğer buğday alışını tıklarsam yine aynı ekranda gördüğünüz gibi satıcı, yani tedarikçilerin, buğday bana buğday satanlar ya da benim buğday aldığım firmaların veya şahısların isimleri burada duruyor. Öncelikle ben kayıtlı olan, yani hesap kartı olan müşterilerden birine bir satış yaparsam, örneğin e, Sabri Taş, ben buna bir satış yapacağım. Ne satıyorum? Un satıyorum. E, on beş ton. Tonu tonu ne kadardı bilmiyorum. on üç bin diyeyim. E, K D V'si yüzde yirmi. E, burada vade program otomatik bir vade tarihi uyguluyor. Ben bunu isterse yirmi üç yaparım. E, e, un gönderdiğim işte aracın plakasını yazıyorum. otuz dört R T beş yüz altmış ve kaydete tıkladığım zaman otomatikman onun kartına son girdiğim veriyi kaydetti gördüğünüz gibi. İşte on, on üç ton, on, şey, on üç bin liradan on beş ton yüzde yirmi K D V'siyle beraber iki yüz otuz dört bin tuttu arkadaşlar. Bu kadar mı tutuyor? Evet, on beş ton bu kadar tutuyor. K D V bu kadar. Doğru. Şimdi kendisinden bir tahsilat da yapacak olursam örneğin yine yirmi iki on iki iki bin yirmi dörtten yine tahsilat diyorum. Mesela kendisinden ne almışım? İşte kredi kartı, banka havalesiyle bana bir yüz bin lira göndermiş olsun. Evet, ana sayfaya geldim. Peki olmayan bir müşterim varsa, yeni bir müşteri varsa o müşterinin direkt bilgi ismini yazıyorum. Mesela Mert, Tica, e, Mert Yıldız diyelim. Müşterimin adını yazdım. E, ona sattığım ürün un. Kaç ton satıyorum? yirmi ton. Tonu on üç bin liradan. K D V'si de yüzde yirmi diyorum. Ona gönderdiğim aracın plakası yine vadeyi yazdı gördüğünüz gibi. otuz dört R T beş yüz altmış diyorum. Şimdi böyle bir müşterim olmadığı için bana yeni bir müşteri kartı tanımla diye bir şey geldi. Müşterinin detay bilgilerini girmem için. Bu telefonunu, adresini vesaire yazıyorum. Ondan sonra vergi dairesi Vergi numarasını yazıyorum. Gerekirse başka bilgilerini yazarım. Ondan sonra kaydete basıyorum. Hemen yine o müşteriyi oluşturdu ve satışımı da yine buraya kaydetti gördüğünüz gibi. Para tahsilat yapmışsam eğer yirmi iki on iki iki bin yirmi dört tahsilat, e, tahsilat tipi çek olsun. Ne kadar alıyorum? iki yüz on iki bin liralık bir çek aldım. yüz bin lira bakiyesi kaldı arkadaşlar. Ana sayfaya geldiğim gibi otomatikman Mert Yıldız'ın üç yüz on iki bin liralık bir işlem yaptığımızı, iki yüz on iki yüz on iki bin lira ondan tahsilat yaptığımızı ve yüz bin lira bakiyesi olduğunu görüyoruz. Şu sol, e, sağ tarafta da yine tüm müşterilerimize dokuz yüz seksen üç bin liralık tahsilat, şey, satış yapmışız. dört bin lira nakit, yüz bin lira kredi kartı, üç yüz otuz dokuz bin çek ve, e, toplam dışarıdaki borcumuz dört yüz doksan, yani alacağımız dört yüz doksan bin beş yüz lira. Bir de gider sayfamızda da otuz bin lira bir giderimiz var, şirket gideri. Şu anki, e, tedarikçilerden aldığımız buğdayın da tutarı burada. Şu anda karımız dokuz yüz yirmi bin lira altı yüz T L gözüküyor arkadaşlar. Hesaplara göre, rastgele hesaplara göre. Eğer ben buradan örneğin Kasım ayının iki bin yirmi dörtünde ne yapmışım dediğim zaman listele dediğimde herhangi bir işlem yapmamışım arkadaşlar. Aralık ayı dediğim zaman Aralık ayında da şu iş, şu satışları yaptığımı görüyorum. Ee, Kasım, bir Ekim'de var mı mesela? Ekim ayında bir satışımız var mı? Ekim'de de yok. İsterseniz şöyle bir, e, şöyle bir mesela Mustafa Kaplan'ın sayfasına gidiyorum. Onun alışverişini onuncu ay yapıyorum. Şurayı onuncu ay olsun. onuncu ayda satış yaptığımı farz edelim. Ve ana sayfaya geliyorum. Hemen ben buradan Ekim iki bin yirmi dört dediğim zaman burada gördüğünüz gibi Mustafa Kaplan'a bir satış yaptığımı görüyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Burası böyle. Şimdi buğday alışını nasıl yapıyoruz? Yine aynı mantıkla var olan bir <clears throat> cariyi seçersek, yani var olan bir tedarikçiyi seçersek otomatik onun sayfasına kaydediyor. Un alıyorum. Şey un diyorum. Buğday alıyorum. Ee, işte yirmi ton, elli ton buğday alıyorum. Tonu e, on bin liradan. K D V'si yüzde yirmi olsun yine. Yine bir vade tarihi verdi arkadaşlar bana. Aldığımız aracın plakasını da yazıyorum. elli ton buraya sığmaz bu araç ama neyse. Hemen onun e, kartına işledi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yine ona ödeme yapacak isem yirmi iki on iki iki bin yirmi dörtte ödeme e, çek veriyorum. yüz bin liralık bir çek veriyorum.
Ve ana sayfaya geldiğim zaman gördüğünüz gibi şu anda tedarikçilerden altı yüz otuz iki bin lira işlem yapmışım. üç yüz yirmi bin lira, şey beş yüz on iki bin lira e, alacağı var. Karım da böyle gözüküyor. Burada yapılan işlemler böyle. Eğer yeni bir tedarikçi oluşturacaksam mesela e, Bahar Ticaret olsun. Bahar Bahar Kaya olsun. Ondan un alıyor, şey buğday alıyorum. Ne aldık? Buğday miktar on ton, on bin liradan. E, K D V'si yüzde yirmi ve aracın plakasını yazıyoruz. Burada böyle bir carimiz, şey tedarikçimiz olmadığı için hemen onun yine hesap kartını açtı. Bilgilerini giriyoruz ve onun hesabına işleme verileri işledik arkadaşlar. E, müşterili, müşteri ve tedarikçi kaydı böyle. Un alışı, un satışı bu şekilde yapılıyor. Yine bul ekrana geldiğim zaman yine müşteri M'ye basıyorum. İşte M ile başlayan müşterilerimi bulup istediğim sayfaya gidebiliyorum. Ee, bul dediğim zaman yine tedarikçi diyorum. İşte S'ye basıyorum. Saskom diyorum. Onun kartına gidiyorum. Bu şekilde dolaşabiliyoruz. Ee, yazdır dediğim zaman böyle cari hesap kartımızı şu şekilde açıyor arkadaşlar. Yapılan işlemlerin e, raporunu veriyor. E, müşteriler dediğimde müşteri sayfasına geliyor. Bu müşteri sayfasında buradaki müşteri I D'yi tıkladığım gibi onun kartına gidiyor arkadaşlar. Müşterilere gidiyorum ve istediğim müşterinin kartına böyle gelebiliyorum. Tedarikçilere gidiyorum bu şekilde. Bu da tedarikçilerin sayfasına gidip orada yine tıkladığım zaman ee, hemen tedarikçi sayfasına gidiyorum. Ondan sonra gider kısmına geliyorum arkadaşlar. Burada gider ekle. Mesela e, maliye ya da işçi maaşları e, iki yüz bin, pardon açıklama ara, aralık maaşı iki yüz bin lira maaş vermişim. Burada kaydete basıyorum arkadaşlar ve kaydettim. Yani bir şey için hazırladı. Burada maliye, nakliye, işçilik maaşları, vergiler, internet haberleşme, kira, ondan sonra primler, ulaşım, diğer gibi başlıklarla burada giderler eklenebilir. Yine ben mesela dedim ki Kasım ayının giderleri ne kadardır? Burada listele dediğim zaman hemen şu tarafa atıyor gördüğünüz gibi Kasım ayının gideri dört bin T L. Ben buradan Aralık ayının gideri ne kadar? Hemen iki yüz yirmi altı bin T L Aralık ayının giderinin olduğunu görüyorum. Tümü dediğim zaman tümünü burada list, e, temiz listeliyor. Ana sayfa diyorum. Ana sayfaya geliyorum. O gider toplamını da şuraya atıyor. Şu anda bak kar olarak zarara girmiş oldum. Program böyle. Bütün girişleri, çıkışları burada da yine raporlama yapabiliyoruz.
Program son derece kullanışlı hale getirmeye çalıştım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buna benzer bir programa ihtiyacınız varsa, e, kullandığınız programı daha efektif hale getirmek istiyorsanız b s t kanalı gmail nokta com üzerinden iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Başka bir tanıtımda veya derste görüşmek dileğiyle.